Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki hepiniz iyisinizdir. Yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Kolektif bölümlere hoş geldiniz diyorum. Bu arada enerjilerimiz büyüyor, kolektifimiz genişliyor. Genişledikçe bizim de değerimiz daha fazla anlaşılıyor, ışığımız yayılıyor ve kendimizi daha iyi hissediyoruz. Kolektifin o enerjisi, pozitif enerjisi yalnız. Negatif enerjide kesinlikle olmayın. Pozitif enerjiler bizleri büyütür. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, bu arada bir tane kolektiften arkadaşımın bugün doğum günüymüş. Dedi ikinci sayfayı seçer misiniz şiir kitabınızda dedi. Bana gelsin dedi. Ben ikinci sayfaya baktım. İkinci sayfa ön söz falan o türler ama arkadan ikinci sayfayı seçmek istiyorum. Bakalım hangi şiir aklımızdaki kişiye gelecekmiş. Aklımızdaki kişiden doğum günü olan arkadaşa gelsin diyorum ama herkes burada nemalanabilir tabii ki. Zamansız zamana niyet alıyorum. Konumuz ilahi sistemin bizim için planları neler? Görelim. Evet, şiirimi en arka sayfadan ikincisini alıyorum. Evet, ikinci sayfa. Neredesin sen söyle diye bir şiir. Evet. Bir kördüğüm oldu sensizlik içimde. Elim kolum bağlı, bekledim günlerce. Bu gece de yalnızlık geçmedi işte. Gel de gör beni, sus da duy beni. İçimdeki aşk ateşini söndürme. Kışlar geçti üzerimden, şehirler göçtü yüreğimden. Neredesin sen söyle. Alışamadım bir türlü sensizliğe. Her akşam gün batarken penceremde düşündüm yaşasam mı ölsem mi diye. Gel de gör beni, sus da duy beni. İçimdeki aşk ateşini söndürme. Kışlar geçti üzerimden, şehirler göçtü yüreğimden. Neredesin sen söyle. Çok güzel. Bu size ne kadar ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Onu görmenizi, duymanızı istiyor. Ben kötüyüm diyor. Baya baya bir süre geçmiş anladığım kadarıyla. Yazlar geçti, kışlar geçti diyor. Ve şehirler üzerinden geçti diyor. Arkadaşım doğum günü kutlu olsun diyelim ve biz açılımımıza başlayalım. İlahi sistemin bizimle ilgili planlarından önce bakalım ruh halleri nasılmış bize dair aklımızdaki kişilerin. Çok düşünüyor. Ruh hallerinde aşkı düşünüyor. Size değer vermeyi düşünüyor. Sizinle toplum içinde olmayı düşünüyor. Artık sen benim ailemsin diyebilmeyi düşünüyor.
Baya baya odaklanmış, kıymet verdiğini, değerli hissettiğini söylüyor sizinle. Diyorum ya, bir yerlerde eğer bir şekilde arkadaşlarınız da orada burada hissedip görüyorsa, duyuyorsa bunu daha da fazla depreştirmiş. Arkadaşlar bir adım atmayı düşünüyor. Artık bunları söylemek istiyorum dedi. Ve geçmişin tohumlarını filizlendirmek istiyorum. Evet ektik ama orada bıraktık demişti. Şimdi ailenin üzerine aile geliyor. Kupa onlusu. Ekim ayındayız. Bu kadar yoğun duygusal süreçlerin olması evet normal, çünkü kadersel bir döngü yeniden başlıyor. Değişim içerisinde. Yeni bir döneme geçiyoruz. Ve sizi topraklanmış görüyor. Yani sizin onun için hayatındaki kök salacağı yer olarak görüyor. Burada görememiş gerçi de. Bazı engeller var. Bu engelleri siz de koymuş olabilirsiniz, onlar da. Ama onlar önceden koymuştur zaten de. Muhakkak. 33 rakamı ruh bağıdır arkadaşlar. Bu ruhu o kadar derinden hissediyor ki. Göremiyorum, elim kolum bağlı. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Habire düşünüyor, araştırıyor, bakıyor. Ama bir başlangıç yapma isteği var mı sizinle? Evet, bir karar verip başlangıç yapmayı çok istiyor. Evet, ruhsal durum bu. Enerji çok yoğun. O kadar bir istek var, o kadar bir işaret alıyor ki fırtınalı, öfkeli bir içi var şu anda. Kaynıyor. Hem aklı, zihni hem de kalbi anladığım kadarıyla kaynıyor. Bakın yine 10. 10 üzerine 10. Şu an 10. ayın ikisindeyiz. Burada birileriyle çatışıyor olabilir, kavga ediyor olabilir. Annesi olur, kardeşi olur, arkadaşı olur. Arkadaşıyla da kavga ediyor olabilir. Yani yanlış yapmış anladığım kadarıyla. Siz arkayı dönüp gittiniz. Bu insanlar yüzünden belki. Şimdi bundan dolayı bu güçlü şefkati o kadar sunmak istiyor ki size. Duygusal olarak çok yoğun arkadaşlar. Sistemin planı ne diyorsak sistem onlara şu anda bağ kuruyor. Bunu gerek rüyasıyla görüyor sizi. Gerek aynaya baktığında gözüne yansıyorsunuz. Gerek insanlardan duyuyor. Sizi görüyor oradan buradan. Yani sadece sizin sevgi enerjiniz aktif. O kadar güzel görüyor ki bakın burada kısmetli biri var. Siz, bolluk sizsiniz. Sizinle birlikte bolluk içerisinde olacağını biliyor aslında.
İkiz alev, ikiz ruhlar tek ruhtur biliyorsunuz ki diğer yarısı yoksa bolluk enerjisi de yoktur. Sevgi enerjisi yoktur. Hayat biraz kısırdır, zordur. O yüzden buradaki bu dişil enerjiye, yani bizlere, şu an biz hepimiz dişil enerjiyiz. Erkek arkadaşlar siz de öyle. Bu dişil enerjiye ihtiyaçları var arkadaşım. Görelim bakalım, bugün baya baya yoğun bir şekilde duyguları kabarmış. Şimdi o zaman diyelim ki ilahi sistemin bizimle ilgili planları ne? Evet, bir hikaye varmış. Bu hikaye gerek sizinle gerekse geçmişle alakalı. Bu hikayeyi bitirmek, onun planları tekrardan maneviyatla, huzurla bu süreci geride bırakması gerekiyor. Nasıl diyelim? Bitmeyen bir hikaye. Bakın, karar vermek. Bu daha çok aklımızdaki kişilerin karar vermesi, artık bu yazılanları, kaderi tekrardan baştan yazılması gibi bir durum. Zaten süreç de buraya doğru götürüyor ya. Onların bitmeyen hikayeleri, bakın 37, 3, 7 daha 10. Yani bu ay bu bitecek. Kim neyi bitirmediyse. Geçmişte yaşadığı belki travması var. Aldatıldı belki. Bu travmadan kaynaklı kök çakrası tıkalı. Ailede çocukluktan yaşadığı bir durum var. Kök çakrasını tıkayan aile iyi değil. Belki sevgi enerjisi alamadı. Belki baba eksikliği, belki anne eksikliği. Ama kendi içinde öfkeyle çok fazla yoğrulmuş, öfke, kıskançlık enerjisi çok yoğun olan, hırsı büyük, egosu çok fazla olan insanların şu anda varlığından bahsediyoruz. Çünkü bu tür travmalar insanı bu duygulara iter. Burada artık bitmeyen hikayeler bitecek. Burada karar veriliyor. Sistemin planı bu. Neden bitecek? Çünkü aziz olmak. Bakın aziz yin kartı. Yin maneviyattır. Dişil enerji yanıdır. Burada aziz ruhsal bir büyümeden bahseder. Kendi maneviyatını geliştirecektir aziz. Sahiplenme duygusu. Geleneksel olarak sizin hayatınızda artık var olması, sizi koruyup kollaması, sizin yanınızda durması gerektiği bir sürece geçiyor. Şu an sistem ona bunları gözlemliyor. Gözlemlemesini sağlıyor daha doğrusu ve bunları hissederek size doğru adım atmasını. Çünkü bakın yine 28 yapı taşları tek tek üst üste konacak. 8, 2 daha 10, yani Ekim ayı, demek ki 11. ayda da her şey kitabına göre hareket edecek belki. 11 yine bir bağlantı biliyorsunuz. Başlangıçtır. Bu başlangıca bu aydan sonra girilecek görünüyor. Bir tane daha almak istiyorum. Planları neymiş sistemin?
Akışta devam etmek ve derleyip toplamak. Bana güvenin diyor sistem. Siz birbirinize bir hediyesiniz ve bu planda bana güvenin, derleyip toplayacaksınız dedi. Size dedi aslında, yani dişil enerjiyi bizlere dedi. Aklımızdaki kişiyle ilgili bazı planlar yapıyor. Bizim hayatımızdaki o engelleri ortadan kaldıracakmış gibi görünüyor. Evet, burada öylesine yola bakan bir eril enerji var. Önünde bir engel var. Korkuyor, geçemiyor şu ufacık engelden. Korkusuna bakın. Kendisi de toy zaten, çocuk gibi. Yani bazıları genç enerji olabilir ama burada yaşla alakası yok bunun. Ona bir yol gösteren spiritüel bir danışman var, bir rehber var. Sistem var. Yani rüyasında da olabilir, başka yerden de olabilir. Yol gösteriyor. Ama önünde şu engel var, yapamıyorum dediği bir durumu artık akışa bırakmış. Yani sistemin planı bu. Mecburen benim dediğimi yapacaksın dercesine akışa bırakmış. Arkadaşlar bir karar verilmiş Eylül ayında. Bakın burası 7, 27, 7, 2 daha 9. Burada ya da 27'li bir zaman. Belki 27 yaşında, belki 27 plaka, o da olabilir. Ama burada bir karar verilmiş Eylül ayı diyelim biz. Bir karar verilmiş de yolu bulunamamış daha. Şimdi güneş tutulması etkisiyle bu yol bulunacak mı? Tabii ki güven, huzur. İşte bu yolu bulamadığı için arkadaş ne yapıyor? Yazı tura atıyor. Aslında yol önünde, bakın harita. Burada yolu bulamayanlara bu yolu bulduracak sistemin planı bu. Bu arkadaş derleyip toplaması gerektiğini anlayacak bu ilişkiyi. 21. 21 rakamı derleyip toplamak ama güneş tutulması rakamıdır. Yani güneş tutuldu 21'inde ve onun etkisiyle demek ki birbirinizin hediye olduğunu zaten anlayacaksınız. Siz de biliyorsunuz da onlar bunun farkında değil. Onu gösterilecek. Yansıyan çok şey var. Yanlışlıklar var. Bakın burada yansıma var. Çok fazla. Yine 19, 9, 1 daha 10. Yine Ekim ayı. Bakın yansımayı görüyorsunuz. Bu yansımada görülen şu ki ben geçmişte çok yanlış bakmışım. Çok yanlış değerlendirmişim. Hep kısır döngüde hareket etmiş karşımızdaki. Şimdi burada anlıyor ki bu engeli birlikte kaldırmamız gerekiyor. Tek başıma değil. Bakın. Tek başına değil. Arkasında dişil enerji varken kaldıracak. Arkadaşlar farkındalık oluşmuş. Bu haberler de yakında gelir. Çok fazla değil yani burası. Diyor ki sevgi dolu olağanüstü varlıklar. Sevinçli haberlerden bahsediyor. Bakın farkındalık ona karar aldırıyor dedik ya. Evet, bu ay kararlar net görünüyor.
Ve karşılıklı görüşmek. Burada sistem melekleri atamış. Artık karşılıklı oturup konuşun. Duygularınızı aktarın diye sistem eril enerjilere, yani aklımızdaki kişilere bu durumu aktarıyor. Bir düzen değişikliği için birlikte hareket etmeniz şart. Bakın. Artık sizin kıyınıza gelip birlikte hareket etmeniz gerektiğini ona anlatıyor. Ama burada bir düzen değişikliği var. Yapılacak gibi görünüyor arkadaşlar. Devam ediyorum bir tane daha. Evet, hayatlarından birini çıkararak, birilerini ya da bir şeyi çıkararak size doğru gelmesi. Neden? Çünkü şu ana kadar hep ikilemde, iki dünya arasında kalmaktan bahsetti. Bu neymiş onu da görelim. Evet, güç. Hep güce odaklanmış. Kendini güçlü hissetmek istemiş. Size karşı güç kullanmak istemiş. Egosu yani şişmiş anlayacağınız. Ama aslında sizin yanınızda ehlileştiğinin farkında bile değil. Burada olması gereken teslimiyet. Yani bu sevgiye teslimiyet, şefkate teslimiyet, o birlikte yaratmaya teslimiyet, sisteme teslimiyet. Buradaki sistem artık bunu teslim olması gerektiğini hissettiriyor mu? Evet. Görmesini sağlıyor. Bunu gerek bir rehberle sağlıyor, gerekse kendi gönderdiği işaretlerle sağlıyor. Ve diyor ki size bir teklifle gelecek. Evet, gelsin tabii ki. Özlemle, hasretle. Bunu yoğunlaştırıyor sistem. Planı bu. Bu güçtür aslında. Güç başka bir şey değildir. Sevgidir aslında o güç dediğimiz şey. Ve sizin ne kadar güçlü olduğunuzu bildiği için ikilemleri var. Ya, burada duruşunuz, hayatın tadını çıkarıyor oluşunuz, ona ihtiyaç duymadığınızı hissettiriyor ona. İşte bu güçtür. Evet. İnsan önce kendini oluşturur. Kendini mutlu edebilecek seviyeye gelir. Başkasına sevgi dilenmez. Kendini seven insan başkasına sevgi dilenmez. Sadece yan yana o koşulsuzu vermek ister. Sevgi dilenirse bir eksiklik var demektir orada arkadaşlar. Bir tane kartından almak istiyorum. Yüzük, ooo, bağımlılık ve ebrat, deve. Burada bir nasıl diyeyim, bir iki versiyon sayabiliriz. Bağımlılık noktasında geçmişe bir bağımlılık. Bu size mi yoksa bir eşi falan mı var? Başka biri mi var? Bakalım.
Hayır, buradaki durum sizinle ilgiliydi ya. Bağımlılıkları çalıştırdığı için çok nankör bir adamdan bahsediyorum. Ya da kadından, adam ya da kadın arkadaşlar, eril enerji diyelim. Burada bağımlılık çalıştırdığı bir durum var sürekli olarak. O bağımlılık çalıştırdığı için ona bir pişmanlık enerjisi yükleniyor. Nasıl diyeyim? Yanlış yaptım, hatalıyım, vicdanım da rahat etmiyor. Ben hiçbir şeyi unutamıyorum. Öyle çok kolay unutan bir adam değil ya da kadın değil burası. Karakter olarak yüzleşiyor. Bakın, yaptıklarıyla yüzleşiyor, hatalarıyla yüzleşiyor. Ben ne yaptım diyen bir insan var karşında. Kendi bağımlılığı o kadar ortada ki merkezinde bakın. Bununla yüzleşiyor. Demek ki bu bağımlılık egodur. Bu bağımlılık işte kıskançlıktır, öfkedir. Bu bağımlılık hayatında biri vardır. Bu bağımlılık çocuğudur gibi gibi diyebilirsiniz. Ya da başka bir şeydir. Bunu da bilirsiniz. Hayal kırıklığına uğrattım ben seni diyen ve bununla yüzleştiren sistem var. Sistemin planı bu. Bunlarla yüzleşmesini sağlıyor öncelikle. Bunu her yerden verebilir. İster hayatındaki insanlar ona aynalar, ister siz aynalarsınız, isterse rüyalarda orada burada gösterir. Bir yıkım olmuş ama bu somutta bir yıkım. İşiyle ilgili bir yıkım olabilir, parayla ilgili bir yıkım içerisinde olabilir. Ya da sizinle olan yıkımı, evliydiniz, yıkıldınız, ayrıldınız gibi ya da evlilik yoluna girerken ayrıldınız gibi. Buradaki yıkım artık son, kabul ediyorum, tamam bitti, ben burayı kabul ediyorum ve yeni bir döneme başlıyorum diyecek bir noktaya getiriyor ki pes etmeden devam etmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu yüzleşmeyle kendi eksiğinin farkına varacak ki dengeyi sağlayamadığını anlayacak bu yüzleşmede ve kendi bağımlılıkları yüzünden bu ilişkiyi mahvettiğini bilecek. Evet, ilahi sistem planı bu. Bir topluluk içerisinde sizinle olduğunu geçmişte ama o topluluktan koptuğunuzu biliyor. Masum olduğunuzu çok iyi biliyor. Sizin masumiyetiniz ortada arkadaşlar. Çok sabrettiniz, çok emek verdiniz bu ilişkiye. Burada zaten söylüyor bu durum. O kadar ayyuka çıkıyor ki görünüyor. Dişil enerjiler bu noktada sabretmişler ama artık yok, sabır bitti. Orası bütünleşme noktası. Bir yüzük takılacaktır gibi görünüyor. Başka insanlarla kıyaslıyor herhalde sanırım sizi. Bakalım neyi kıyaslıyor? Evet, tutkuları noktasında zaten bu insanlar kök çakrası tıkalı ya. Kıyaslama yapıyor. Evli insanları kıyaslıyor. Bakıyor onların hayatına belki. Ben nasıl olurum diye düşünüyor olabilir. Geçmiş ilişkilerle sizin olan ilişkisini kıskanıyor. Şey düşünüyor, planlıyor, bakıyor. Mutlu olup olamayacağını bu arada kıyaslıyor. Bakalım, evet, somut bir başlangıç yapsam ne kadar masum bir kişi aslında diye düşünüyor. Sistemin planı o kadar güzel ki Şu ana kadar belki hiç bu noktaya gelmediler. Belki bu kadar yoğun düşünmediler. Bu yıkım enerjisini bu kadar hissetmediler belki ama şu an çok derinden hissediyorlar ve pişmanlıkları da aktif. Seviyorum ben diyecek. Artık yazı tura atmaması gerektiğini bilecek ama bu arkadaşlar bu aşkı şu an takip ediyorlar. Sizi takip ediyorlar. Bir yerlerden izliyorlar, bakıyorlar. Tutkularına ve öğrenmek istediklerine, meraklarına yeniliyorlar. Evet, şu an prens enerjilerinde olabilir ama sistemin planı buradan bu yıkımla gelip sizinle doğru hareket etmekleri. Sistem bir tane işaret versin planlarıyla ilgili, bizimle ilgili. Yapıcı bencillik. Şu ana kadar yıkıcı olanı kullandılar. Bundan sonra barış ve kavuşmak için yapıcı bencillik. Yani bu ilişkiyi düşünmek gerekiyor artık. Sizi mutlu eden şeyleri düşünmek gerekiyor. Demek ki aklımızdaki kişiler bu noktaya geliyorlar. Hep yıkıcı davrandılar. Şimdi başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Evet, kendiyle ilişkisi bozuk. Geçmiş travmalara kök çakrası takılı dedik ya. Aileden olan ya da geçmiş ilişkilerden kaynaklı. Şimdi kendiyle arasını düzeltiyor ve bu düzeltme noktasında sizi zaten hayatına çekecektir. Ne demiş? Evet, yapıcı bencillik. Sizi istediğini bilmesi lazım. Yani şu ana kadar hep itiraz etmiş ama hayır, karşılıklı görüşme istiyor. Duygularını aktarması gerekiyor. Bu barış ve kavuşma için gerekli. Sistem ona bunu yaptırıyor. İsteklerin doğrultusunda artık başkalarını dinleme, kendi kararlarını kendin ver diyecek noktaya getiriyor onu. Evet. Şu ana kadar hep başkaları yüzünden hak etmiş. Başkalarına kendini göstermeye çalışmış. Onlara ispat etmeye çalışmış. Halbuki insan kendini başkasına ispat etmeye çalışmaz. Kendini seven bir insan bunu yapmaz. Bunların bir sevgi sorunu var. Evet. Bakalım bu durum bize dönüş olarak nasıl sağlanıyor? Neymiş planlar görelim. Plan. Ateşin kalbinde saf altın mutludur. O kadar güzel ki arkadaşlar. Onlu bir zaman yine Ekim ayı ve yanında ilahi adalet attı. Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Demek ki arkadaşım bu Ekim ayı çok net bir şekilde adaletin sağlandığı, aşıklar artık bu dünyayı terk ediyor. Yani yeni bir düzene geçiyorsunuz. Kendinizi aşkın içinde bulabilirsiniz. Kendinizi size doğru adım atmış kişiden o adaleti görebilirsiniz. Sistemin planı o kadar güzel ki bu ruh bağlantısı içerisinde olan insanların bir birlikte kavuşması var mı? Evet. Kervan geliyor mu? Geliyor. Yüklü mü? Yüklü.
Haydi bakalım alın kabul edin arkadaşlar. Varlıklar olan sizsiniz. Mutlu olun. Esenle kalın. Bu yalnızlık duygusu o kadar çok yoğun şekilde hissediliyor ki burada tamamlanmak şart. Alın kabul edin, beğenin ve beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.